Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu falımız geneldir. Burçların kahve ve tarot açılımını artık birleşik bir şekilde yorumluyorum. Kahveyle başlayıp tarotla devam ederek. Bütün burçların açılımlarını tamamlamıştım bu arada. Oynatma listesinde paylaşacağım arkadaşlar. Burcunuzun Ekim ayı, daha doğrusu 1 ve 15 Ekim kahve ve tarot falını izlemediyseniz oynatma listelerinden bulup izleyebilirsiniz. Bitiş ekranında paylaşıyor olacağım. Hemen sizler için ilk desteğinizden 10 adet kart seçerek açılımınıza başlıyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer destelerinizden de destek alarak devam edeceğiz. Evet, öncelikle ilk kartınız der ki şu an için hareket etmeye uygun bir dönemde hissetmiyorsunuz. Yani yapmak istediklerim var bir konuda, yapacaklarım var. Fakat şu an adım atmak için uygun bir dönem değil. O yüzden mecbur bir bekleyiş. Yani en azından 8 günlük bir süre zarfında, yani bir hafta gibi düşünün. Birazcık daha hareketsiz kalmak, bir şeylerin belki netleşmesini beklemek, belki beklediğiniz başka bir şey varsa onun gelişmesinin olmasını beklemek gibi bir süre bekleme döneminden bahseder. Ama endişe edecek bir şey yok arkadaşlar. Çünkü burada şunu da görüyorum aslında. Bir taraftan kaygı ve korkularınız size sanki bir şeyler yavaş gittiğinde nedense olumsuz olacakmış gibi bir his bırakabiliyor. Fakat burada kartınızın mesajı şu. Hiçbir şey olumsuz olmayacak arkadaşlar. Biraz bakış açınızdaki o negatif durumu silmeniz lazım. Bir şeyler yavaş gidiyor. Benim hayatımda hiçbir şey hızlı gitmez zaten. Hiçbir şey ilk etapta olmaz zaten. Hani bu tarz düşünceleri biraz yıkmanız lazım arkadaşlar. Bir de diyor ki kendinizi biraz sessizliğe almışsınız aslında. Kendinizi geri çekmek. Şimdi bu sessizliğe almak nedir? Bir şeylerden elinizi eteğinizi çekmek. Belki iletişimde bir yavaşlık azaltma, kendinizi birazcık geri aldığınız durumlar var. Şöyle söyleyeyim. Burada gerçekten de bazı konularda çok hızlı ilerlemenizin zaten sizin zararınıza olduğunu fark etmek. Yani diyorsun ki bir oturup düşünmeliyim. Ve bu yüzden de kendinize düşünmek için alan açmak. Bu belki sizi bazı insanlarla olan iletişiminizi azaltmanıza sebebiyet verecekse bunu yapacaksınız. Sonuç itibariyle çok fazla sesin kafanızı karıştırması. O yüzden kenara çekilip düşünmeyi gösteriyor. Ve yavaş yavaş gelen bir yükseliş arkadaşlar. Çalışma hayatınız varsa özellikle işle ilgili konularda biraz daha takdir edilmek diyeyim aslında. Yaptıklarınızla öne çıkmak, beğenilmek, takdir ve ilgi toplamak. Sadece iş hayatını mı kapsar? Hayır, tabii ki çalışmıyor da olabilirsiniz. Ama çalışmayanlar için en çok gündemini meşgul eden konular ya da nerede dikkat çekmek istiyorsanız, öne çıkmak ve yükselmek istiyorsanız böyle bir durumu gösterir aslında. Birkaç haftalık bir sürede gerçekten bunu çok daha net hissedeceksiniz der.
Ve burada yaşayacağınız bir gelişme nereden çıktı? Sizi daha özgür kılacak arkadaşlar. Yani öyle bir şey olacak ki oh be rahatladım, hafifledim, sonunda istediğimi yapabiliyorum gibi. Yani en basitiyle aile evinden çıkıp kendi evinize taşınmanız bile size böyle hissettirebilir. Kişiden kişiye göre değişebilir arkadaşlar bu. Yani birinin hapisten çıkması gibi de bir özgürlüktür. Fakat size hissel olarak bunu yaşatan başka bir şey de. Kimseye hesap vermemek ya da artık kendi kararlarınızı kendiniz alabilmek ya da üstünüzdeki bir baskıyı atabilmek gibi durumlar var. Ve diyor ki evet beni bir bırakın diyorsunuz arkadaşlar. Şey gibi düşünün. Siz ileriye gitmek istedikçe birileri ayağınızdan yapışıp sizi geçmişe çekmeye çalışıyor. Hep eskiyi hatırlatmaları, işte sen eskiden böyle değildin demeleri ya da bak işte bizde şöyle. Yani birileri gelenekçi ve sabit fikir, sanki sizin değişmenizi ve ilerlemenizi istemiyorlar gibi. Ama silkeliyorsunuz. Diyorsunuz ki bırakın beni. Ben geleceğe bakmak istiyorum. Önümü açmak istiyorum. Planlarım, hedeflerim, hayallerim var. Ve bu noktada sizi arkaya çeken herkesle de bir set çekeceksiniz aslında aranıza. <clears throat> Ve devamındaki kartınız asılan adam. Evet, bir takım biten ilişkileriniz olabilir diyor arkadaşlar. Birilerini hayatınızdan çıkarmak. Ya aslında bu çok yeni bir gelişme değil. Gerçekten artık insan çıkarırken çok ciddi düşündüğünüzü görmüyorum ben. Çünkü artık belli oluyor. Bir şans veriyorsunuz, iki şans veriyorsunuz, artık bu kişiden olmayacak deyip hayatınızdan çıkarabiliyorsunuz. Ve hemen yanındaki kartınız sürpriz gelişmelerden bahseder. Beklenmedik bir şekilde, yani daha spontan bir şekilde gelişecek bir şeye sevinmekten bahseder arkadaşlar. 2 haftaya kadar olacak bir şey sizi inanılmaz mutlu edecek ama beklemiyorsunuz. İşte burada esas olay bu. Hiç beklemediğiniz bir anda olması sizin yaşayacağınız mutluluk seviyesini artırıyor, öyle diyeyim. Çünkü bir şey daha sürprizvari olduğunda daha çok dikkatimizi çeker ve daha çok mutlu eder bizi. Olay budur. Hayatınızda yeni başlangıçlar var. Belki kararı çoktan verilmiş fakat adımının atılması yeni olan durumları da gösterir. Yani diyor ki şu önümüzdeki birkaç hafta diyeyim arkadaşlar, böyle bir sürede, çünkü çok uzun bir vadesi yok. Gerçekten yeni şeyleri hayatınıza çekmeye ve başarmaya başlayacaksınız. Kendinizi iyi hissetmek. Yani keşke bu alışkanlığı daha önce edinseydim ya da keşke daha önce böyle bir karar verip uygulasaydım diyeceksiniz. Mahkeme kartı da der ki düşündüğünüz her şeyi yeniden gözden geçiriyorsunuz. Birini haklı bulduysanız bile artık haksız bulma ihtimalim var. Tekrar düşünebilirim. Bu kişi doğru mu söylüyor bakalım gibi kafanızda yeniden bir şeyleri ölçüp biçmek. Devam edelim ikinci destenizle. Hemen buradan da 4 kart seçiyoruz.
Evet, özlem duygusu arkadaşlar. Birilerini ya da bir şeyleri özleyeceksiniz. Şu anda hayatınızda olmayan, belki de sizden uzakta olan birileri var ya da bir şeyler var. Bu duygu bu ara, yani şu 3-5 gün biraz daha sizde hissedilebilir bir şekilde daha yoğun olacaktır. Ve bir erkeğin sizi koruyup kollaması, güvenini, varlığını hissettirmesi, maddi manevi yardım ya da destek olması arkadaşlar. Kadın ya da erkek olmanızdan bağımsız olarak karşınızdaki bu kişinin sizi koruyup kollayan, size güven aşılayan, yanındayım mesajı veren kişinin bir erkek olduğunu söyler arkadaşlar. Bunu net bir şekilde belirteyim. Ve devamındaki kartınız yüzük. Yakın bir tarihte bir nişan, söz, evlilik veya evlilik kararı gibi veya evli birinin mutlu bir haberi, işte doğum, hamilelik gibi böyle bir duruma şahit olacaksınız veya duyacaksınız, bulunacaksınız der. Ve son kartınız kıskançlık. Kıskanç kişilere ve kıskanç tavırlara karşı dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü birilerinden yoğun bir şekilde size gelen bir negatiflik var. Çok kıskanç bakışlar arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Birazcık bu, nasıl desem, daha gizli kıskançlıklar da olabiliyor çünkü. Bazen kıskançlığı biz sezemiyoruz. Beğenmiş gibi görünüyor ama içten içe hasetleniyor. Hani o pozitif gibi gösterdiği duygusu aslında içten içe negatif bir duygu. Böyle bir şey de olabilir. Evet, kaygılanmaktan bahseder arkadaşlar. Bir şeylerin sizi kaygılandırması. Yani şöyle oluyor, bazen bir gelişme olmadığı zaman da kaygılanabiliyoruz. Durduk yere zihniniz evhamlanıyor. Hani bir şeyler düşünüyorsunuz. Bunu böyle yaptım ama yanlış mı yaptım? Acaba böyle mi olmalıydı? Bu gidiş şuna mı sebebiyet verir gibi. Sizde bir takım endişeler ama yersiz bir endişe arkadaşlar. Gerçeklik payı yok. O yüzden bunu kendinize hatırlatın lütfen. Sadece zihninizin içerisindeki ihtimalleri düşünürken genellikle olumsuz olanlara odaklanmak gibi. İkinci kartınız kasırga. Bir yerde ortalık karışabilir. Daha doğrusu ortamın havası sizi sarmayacak. Mesela iş ortamında sürekli bir sorun var ve bununla ilgili konuşuluyor. Artık o ortamda girdiğiniz anda modunuzun, enerjinizin düşmesi gibi. Ya da ev içerisinde birbiriyle tartışan devamlı iki kişi var ve bunun size negatif hissettirmesi gibi. Örnek olarak veriyorum ama bu tarz bir durumun bir yerlerde sizi böyle bir negatif hissettirmesi diyeyim. Mümkün olduğunca daha az bulunmaya çalışın burada. Evet, ihtiras. İlişkilerde özellikle karşılıklı çekimin ve arzunun artmasından bahseder. Hayatımda biri yok diyorsanız da birisi size karşı bir beğeniyle yaklaşması, sizi özlemesi, belki geçmişte hayatından çıktığınız birinin tekrar size karşı bir yakınlık duyması isteği, bunlar söz konusu olabilir. Önümüzdeki haftalarda böyle bir durum olacak der.
Ve son kartınız yalnızlık. Bu destenizin son kartı yalnızlık. Kendinizi biraz daha hissel olarak yalnız hissedebilirsiniz. Ben aslında yalnız olduğunuzu görmüyorum ama bazı konularda yalnız hissetmek çok doğaldır. Çünkü başkalarından farklı düşünüyorsanız ya da o konuda en azından sizin daha yalnız kalmanız. Belki çevrenizde bir sürü kişi var ama bu konuda tekim. Bu konuda kimse beni desteklemiyor. Kimse aynı fikirde değil. Hani bu da olabilir yani. Evet. Devam ediyoruz dördüncü destenizle. Evet. İlk kartınız aslan metaforu. Cesaret, güç, özgüven, kendine güvenerek hareket etmek. Ve diyor ki cesaretinizi toplayacaksınız. Evet, başlarda biraz bu birkaç gün kaygılanmak, bir şeylere kendiliğinizden endişelenmek gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Fakat giderek diyor güç toplamak, daha cesur adımlar atmak, daha kendinden emin olmak ve aslında kendi gücünüzün, potansiyelinizin farkına varmak da diyebilirim buna. Evet, biraz duygusal, melankolik bir havada olabilir üstünüzde. Bu birazcık daha sanki sizin seçimlerinizden kaynaklanıyor gibi. Şimdi bir filme gideceksiniz. Romantik ya da duygusal bir filme giderseniz tabii ki kendinizi daha duygusal hissedersiniz. O aksiyon, gerilim, ne bileyim işte komedi, bak buraya gittiğinizde farklı hissettirir. Burada biraz daha şu an hayatı yaşama tarzınızda duyguların öncelik kazanması veya maruz kalmak dediğimiz şey de vardır. Mesela izlediğiniz programların daha çok böyle bir altyapısı olması ya da yaşantınızda gördüğünüz şeylerin sizi daha çok duygusallığa itmesi biraz daha böyle hüznümsü bir hava da verebilir. Gerçi şu an sonbahardayız. Sonbaharda da böyle hisseder insanlar. Hani bu da o yüzden çok doğal bir şey. Zaten kart da direkt sonbaharın ruhu. Kartın ismi bile öyle arkadaşlar. O yüzden bu normal ve geçici. Hani bir şeye özellikle hüzünlenmek, oturup ağlamak değil. Ama evet, biraz duygusal hissetmek. Son kartınız yılan metaforu. Bakın şurada da kıskançlık vardı. Söylüyorum, birileri bu dönemde gerçekten size karşı düşmanca tavırlar alabilir. Kıskançlığı çok yoğun görünüyor. Kiminse bu bilmiyorum ama çok sinsi bir şekilde sizi kıskanan birisi var arkadaşlar etrafınızda. Belki gerçekten sizi desteklediğini, beğendiğini biliyorsunuz, öyle zannediyorsunuz çünkü düzgün bir enerji yayıyor. Fakat içten içe bir haset beslemesi. Lütfen daha dikkatli olun. Çünkü net bir şekilde en azından bir kişi var diyor arkadaşlar böyle. Ve son desteniz. Bu desteden de 3 kart seçerek açılımı tamamlayalım. İlk kartınız vicdan ve merhamet. Ben her zaman merhametliydim diyebilirsiniz ya da belki böyle değildim ama bazı durumlar bendeki bir şeylere olan katı tutumumu yumuşattı. Artık İstemsizce merhametli davranmak. Yani şöyle diyorsunuz ki bundan sonra da kimseye borç vermeyeceğim. Kime iyilik yaptıysam bana kazık attı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ama yine bir şey olduğunda dayanamayıp o vicdan ve merhametin ortaya çıkışı. Şimdi bir de büyük konuşmamak gerekiyor. Genelde bir şeye sinirlendiğimizde büyük konuşuruz ya. Bundan sonra kimseye acımayacağım, görür herkes falan. Ama öyle bir durumla karşılaşırsınız ki vicdanınız el vermez ve yine yardım edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Tam olarak böyle bir durum yaşamak. İkinci kartınız çabalamak. İstediğiniz şeyler için çabalamanız gerekecek. Evet. Fakat bu çabanın hoş bir çaba olduğunu görüyorum. Yani burada şey var. Sonunda neticeye ulaşacağınızdan emin olarak çabalamak. Bir şeylerin size geri dönüşünün olduğunu bilmenin getirdiği bir rahatlıkla ve bir hafiflikle çabalayacağınız için bu çabalama enerjisi size kötü hissettirmeyecek. Yani uğraşıyorum, çabalıyorum diye negatif bir duygu hissetmeyeceksiniz. Ve bu destenizin son kartı ve tamamen açılımınızın son kartı kaderin müdahalesi. Çok kritik bir şeyden bahseder aslında. Bazen bir şeyler olmadı zannederiz ama öyle bir zamanda olur ki şok olursunuz. Yani bitti derken, olmaz derken, kapılar kapandı derken tekrardan bir şeylerin olduğunu görmek. Anlatabiliyor muyum? Yani evet, bir yerlerde kaybettim zannettiğiniz bir şey yeniden bulunuyor ya da kaçırdım sandığınız bir fırsat yeniden önünüze sunuluyor. Ama siz bir yerlerde gerçekten de öyle bir şey yaşayacaksınız ki benimmiş zaten, hani senin olan sana gelir derler ya, tam olarak böyle bir şeyi yaşayacaksınız. Maksimum 2-3 haftalık bir süreçte olacak bir durumdan bahsediyor. Sabırlı olun, yaşadığınızda anlayacaksınız ne olduğunu zaten. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.